Evet arkadaşlar, L C Waikiki'de mezuniyet töreni olan gençlerimiz için güzel kıyafetler, e, mevcut. Sadece mezuniyet töreni değil, düğünlerde, nişanda, eğlencede, yemekte, her yerde giyebilirsiniz. Evet, mankenin üzerinde gördüğümüz kıyafet şimdi bir tanesi şudur arkadaşlar. Ve arkasını görelim. Tabii şurasının şöyle olmasının sebebi askıdan kaynaklı. Evet, arkası böyle. Evet arkadaşlar, bu, e, kıyafetimizin taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı altı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine mankenin, e, üzerinde bulunan, e, diğer kıyafettir bu. Kolları şu şekilde, arkası böyle yırtmaçlı ve fermuarlı arkadaşlar. Gayet güzel, gayet şık bir kıyafet. Her yere giyilebilir. Bu kıyafetimizin de fiyatı yedi yüz yetmiş yedi seksen, taksitli fiyatı, peşin fiyatı altı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, e, yine mankenin üzerindeydi. E, hemen iki mankenin arkasındaki mankenin üzerindeydi. Bu da farklı bir kıyafet. Bu uzun, uzun ve askılı. Görüyorsunuz, gayet güzel. Arkası bu şekilde, şuradan iki düğmeli arkadaşlar. Şurada dekoltesi var arkada, fermuarlı ve bu kıyafetimizin de taksitli fiyatı sekiz yüz seksen sekiz doksan, peşin fiyatı yedi yüz doksan dokuz doksan dokuz. Bu kıyafet modelimiz iki renkten oluşmakta arkadaşlar. Sarı ve siyah. Evet arkadaşlar, bu farklı bir model. Beli kemerli, üzeri küpür dantelli. Şöyle önü biraz kısa, arkası hafif kuyruklu gibi uzun arkadaşlar. Ee, askılı.
Arkası fermuarlı. Şöyle fermuarlı arkadaşlar. Gayet şık bir kıyafet, yine her yerde giyilebilecek türden. Bunun da fiyatı, taksitli fiyatı sekiz yüz seksen doksan, peşin fiyatı yedi yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine çok farklı, çok şık bir elbise. Askılı, askı yerleri zincirli. O da ona ayrı bir güzellik, ayrı bir şıklık katmış. Arkadaşlar arkadan şöyle fermuarlı gelmiş, yırtmacı var. Bu elbisemizin şu yanındaki şöyle kaldırma da ayrı bir şıklık katmış, ona ayrı bir güzellik, özellik katmış. Evet, bu e, elbisemizin taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı altı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Bu elbisemizin e, kırmızısı mevcut. Aynı model, aynı fiyat. Aynı model değil ama fiyatı aynı. Arkadaşlar bu modelimize de bir bakalım. Yakasından şöyle bir model gelmiş. Şu şekilde etek kısmında şöyle bir süsleme yapılmış. Gördüğünüz gibi biraz kısa bu. Yani kısa giymeyi sevenler için. Arkası şöyle fermuarlı. Şu şekilde güzel şık bir model. E, fiyatı aynı arkadaşlar. Diğeri gibi. Taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı altı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, parlak simli e, capcanlı bir e, model seviyorum diyenler, farklı tarz seviyorum diyenler için çok özel bir model yaratılmış. Bu boyuna geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Etek şöyle yandan bir tarafı uzun, bir tarafı kısa. Şuradan yırtmaçlı gelmiş. Şurada şuraya kadar kapalı arkadaşlar. Yırtmaçlı gibi olsa da. Ve arkası böyle şuradan fermuarlı arkadaşlar. Böyle çok narin, çok şık bir kıyafet. Bunun da evet, bunun da taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı altı yüz doksan dokuz doksan.
Evet, farklı bir model. Arkadaşlar, böyle yandan derin yırtmacı olan bir elbisemiz. Biraz sade model. Ee, ben sade seviyorum diyenler için arkadaşlar. Ee, yine arkada fermuarı mevcut. Yine aynı fiyat arkadaşlar. Farklı model, aynı fiyat. Evet, aynı fiyat arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine çok farklı bir modelimiz var. Olduğunca şöyle geniş arkadaşlar. Son derece geniş. Şurada yuvarlak bir penceresi mevcut. Ee, kolları askılı. Şuradan boyuna geçirilen bir metal mevcut. O da ona farklılık, bir canlılık kazandırmış. Arkada fermuarlı arkadaşlar. Şuraya kadar fermuarlı. Gerisi modele dahil. Arkada böyle çok detayı yok. Ama buna rağmen son derece şık bir elbise bu, uzun bir elbise. Evet arkadaşlar, bu elbisemizin fiyatı, bu elbisemizin taksitli fiyatı sekiz yüz seksen sekiz doksan, peşin fiyatı yedi yüz doksan dokuz doksan dokuz. Ve arkadaşlar oldukça şık bir çanta. Şöyle içerisinde minik bir cebi var. Son derece şık ve rahat bir çanta modeli. Evet, bu çantamızın taksitli fiyatı yüz kırk dört kırk, peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, böyle bir ayakkabı modelimiz var. Bu iki renk, kırmızısı da mevcut gördüğünüz gibi. Şimdi ayakkabımızın biraz detaylarına bakalım. Ayakkabımız biraz yüksek ölçek. Muhtemelen dokuz punt olabilir. Ee, güderi arkadaşlar, derisi güderi. Ee, önde dört tane şöyle şeritleri mevcut. Ee, ayak, ayak bileği içinde minik bir şerit ge-, gelmiş ve, e, düğmeli, yani şöyle geçirmeli diyelim. Evet, bu ayakkabımızın taksitli fiyatı üç yüz otuz üç otuz, peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz doksan Arkadaşlar siyah çantamızın aynı modelinden aynı fiyata böyle kırmızısı da ya da farklı bir rengi diyelim mevcut. Ee, zincirli zincirleri ona metalden oluşan zincirler ona ayrı bir güzellik ve özellik katmış. Model aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat da aynı, değişmiyor.